Selamun Aleyküm çok değerli kardeşlerim. Bu videomuzda size YouTube'da yine ilk olarak Şehit Alim Bayram Ali Öztürk hocamızın çok kıymetli ve değerli eşyalarını, görmediğiniz hallerini ve fotoğraflarını göstereceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Bedel ister bedel. Aşk şirk kabul etmez. Aşk pazarlık kabul etmez. Aşk asla ve kat'a ortak kabul etmez. Paranın zekatı para vermektir. Malın zekatı mal vermektir. Aşkın zekatı aşkın bedeli can vermektir. Can.
Allah aşkı olan, Allah delisi olan, aşk bedel ister bedel diyen bir Bayram Hoca geçti bu dünyadan. Bayram hocamızı tanımadan ölmeyin deriz yine kardeşlerim. Aşkı gerçek manada belki de Bayram hocamız gibi yaşayan, yaşatan bir alim görmedik. Bayram hocamız yine aşk konusunda şunları söylemişti. Aşk ölüm ile ikiz kardeştir. Aşk insana istemeyi bile unutturur. Aşk hayatın umdesi ve nişangahıdır. Aşkını kafi gören aşık değildir. Unutma, aşk yaşayanı aşk korur. Aşkta korku yoktur, korkak aşık olamaz. Aşkla varamayacağın hiçbir şey ve ulaşamayacağın yol yoktur. Aşkın dışında bir gerçek arama. Dalmayan onu bilemez. İnsan aşkına kapıldığı bir şeyi kendinden bilmeli. Yine unutma, sevmeyi bilmeyen ölmeyi bilmez. Zayıfız diye meyus olma, kuşların en zayıfı ebabil kuşudur.
Salatullah, selamullah, perişan ruhi pakine, bizi bahşeyle Allah, anın dergâh-ı hakine. Salatullah, selamullah, Habibi kibriyasına, bizi bahşeyle Allah, Muhammed Mustafa'sına. Salatullah, selamullah, anın nuru didarına, bizi bahşeyle Allah, Habibin çar yarına. Salatullah, selamullah, ola hayrul verasına, bizi bahşeyle Allah, Aliyyül Murtezasına. Salatullah, selamullah, anın ehlu evladine, bizi bahşeyle Allah, sahabenin hisaline. Salatullah, selamullah.
Cemi enbiyasına bizi bahşeyleye Allah. Sahabenin hisaline salatullah salamullah anın ümmetine olsun. Bizi bahşeyleye Allah, anın hürmetine olsun. Salatullah salamullah, salatullah salamullah ola ümmeti Muhammed'e. Bizi bahşeyle.
Fatih Camisi'nden indi, millet elini öpüyor. Bir delikanlı geliyor, bakıyor böyle yabancıya benziyor. Oğul diyor, sen garibe benziyorsun. Evet Efendi Hazretleri, ben diyor Anadolu'dan geldim. E, ne yapıyorsun oğlum peki, neredesin sen? Ne, ne iş yapıyorsun burada? Okuyorum ben. Nerede? Falan zatta. İyi. Nerede kalıyorsun? Süleymaniye Camisi'nde. Oğlum camide kalınır mı diyor. Jandarmalar her gün geliyor, bakıyorlar, ediyorlar, burada ilim okuyan var mı yok mu vesaire. Efendi Hazretleri diyor, tabutlukta kalıyorum diyor. Ne? Tabutlukta mı? E, nasıl kalıyorsun oğlum diyor. Yatağın yorgan var mı diyor. E, tamam yok diyor, yorganım var diyor. Ne yapıyorsun diyor. Tabutun içerisine diyor yorganın bir tarafını seriyorum, yorganın öbür tarafını üzerime alıyorum. Kapağı da çektim mi jandarma geldiği zaman beni görmüyor. Bu şekilde diyor kalıyorum der demez. Hacı Cemal Efendi'nin dizlerinin bağı çözüldü. Bu din böyle emek ve gayretlerle günümüze geldi, biliyor musun peki?